Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz son zamanlarda yapmış olduğum modellerin bir kısmını bu videoda sizlere göstermeye ve fiyat bilgisi vermeye çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen modellerimizin gösterimine geçebiliriz. Evet, ilk başta başlangıç olarak ağır bir modelle başlamak istedim. Bunu çok severek yapmıştım. Çok severek yapmış olduğum bir model. Şöyle biraz ekranda bekleteyim. Kapak resmini almak isteyenler alabilirler. Kapak fotoğrafı. Bu modeli ortalama 130-140 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Diğer modelimize geçebiliriz. Yine çok tatlı, çok çıtı pıtı bir günde bitebilecek bir model. Severek yapmış olduğum gösterişli, güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Bu modeli de 70 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Evet, diğer modelimize geçtik. Çok tatlı çıtı pıtı bir model. Yine bir günde bitebilecek güzel tatlı bir model. Bunu da 50-55 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Yine böyle güzel tatlı bir modelim var. Bu modeli de 75-80 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Diğer modelimize geçelim. Yine tatlı çıtı pıtı bir modelim var. Bu modeli de 50-55 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Yine böyle çok tatlı Keloğlan değişik bir modelim var. Çok severek yapmış olduğum bir model. Bunu da 55-60 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Yine böyle güzel tatlı bir modelim var. Bir günde bitebilecek bir model. Bebek yüz örtülerine de çok güzel gidebilecek hafif model arayanlar için çok ideal bir model olduğunu düşünüyorum. Bunu da 60 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Yine çok tatlı, çok güzel, çok beğeni alan bir model. Severek yapmış olduğum rengarenk yapraklardan oluşan bir model. Bu modelimi de 70 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Verdiğim fiyatlarda masraf karşı tarafa ait olmak şartıyla sadece işçiliğiniz, el emeğiniz verdiğim fiyatlar. Yine çok tatlı, çok güzel bir modelim var. Dut modelim, üçlü dut modelim. Bunu da 70 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz.
Modellerimin yapımları aşama aşama videolarımda mevcut arkadaşlar. Oralarda yapımlarını, videolarımda yapımlarını bulabilirsiniz. Şöyle çok severek yapmış olduğum çok tatlı bir model. Saksıdaki çiçeklerim modeli adını vermiştim. Çok severek yapmış olduğum bir model dediğim gibi bunu da 95 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Yine böyle kolay gösterişli yapraklardan oluşan bir modelim var. Bunu da 65 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Yine böyle güzel bir modelimiz var. Böyle biraz hafif kamera önünde bekleteyim. Fotoğrafını almak isteyenler alabilirler. Bunu da 65 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Yine böyle çok tatlı, çok sevilen bir modelim var. Papatya modelini anımsatan bir model. Bunu da 80 TL'den 75-80 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Böyle tatlı, çok güzel bir modelim var. Mantar şeklini anımsatıyor. Mantar modeli diyelim bu modele de. Bunu da 65 TL'den yapabilirsiniz. Yine böyle çok güzel, çok tatlı, yapımı bir o kadar güzel bir modelim var. 60-65 TL'den yapabilirsiniz. Bu modeli de 50-55 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Çıtı pıtı, güzel, kolay, bir günde bitebilecek bir model. Yine çok çok beğendiğim favori modellerimden biri olan Prenses Küpesi adını verdiğim bir modelim. Bunu da 65 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Yapımları tek tek aşama aşama kanalımda mevcut. Videolarımı beğenmeyi, yorum yazmayı, olumlu olumsuz yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Yorumlarınız, destekleriniz benim için çok çok önemli. Böyle güzel bir modelim daha var. Bu modeli görünce halay çeken, şöyle halay çeken ekip geliyor aklıma. Bu modeli de 55-60 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Yine çok beğeni alan, çok izlenen bir modelim. Sonbahar yaprakları adını verdiğim bir model. Bunu da 75 TL'den yapabilirsiniz. Yapımları kanalımda aşama aşama mevcut. Böyle bir modelim daha var. Bunu da 80 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Sık iğne olduğu için 80 TL ideal bir fiyat diye düşünüyorum.
Böyle bir modelim daha var. Bu modelimi de 75 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Yine çok yapımı çok zevkli olan bir modelim. Severek yapmış olduğum bir modelim. Bunu da 75-80 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Çok istek alan, çok sipariş alan bir model daha. Prenses tacı. Bunu da 80 TL'den yapabilirsiniz. Böyle bir modelim daha var. Bu modelimi de 95 TL'den yapabilirsiniz. Yine çok sevilen, çok beğeni alan bir model. Bu modelimi de 95 TL'den yapabilirsiniz. Şöyle çok beğeni alan bir model daha, sıralı bir modelim. Bunu da 60 TL'den 55-60 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Yine böyle çok gösterişli, çok güzel bir modelim var. Bunu da 65 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Çok beğendiğim bir modelim daha. Yapımı çok zevkli bir model. Bunu da 95 TL'den yapabilirsiniz. Yine çok beğeni alan çok güzel bir modelim. Sıralı bir model. 60 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Çok tatlı, çıtı pıtı, bir günde bitebilecek bir model daha. Bunu da 60 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu şekilde sabaha kadar göstersem arkadaşlar modeller bitmez. Bir kısmını göstereceğim bu videoda. Çok uzatmayacağım bu videoyu. Sizleri de çok yormayacağım. Modellerim 300-400'e yakın videoda kanalımda mevcut. Dilediğiniz modeli beğenip yapabilirsiniz. Yine yapraklı çok tatlı bir model. Bu modelim de 100 TL'den yapılabilir diye düşünüyorum. Yine kalıp gibi duran çok güzel bir model daha. Bunu da 75 TL'den yapabilirsiniz. Çok tatlı, çok güzel, çok severek yapmış olduğum bir modelim. Yine böyle gösterişli, yapımı çok zevkli bir model. Bunu da 70 TL'den yapabilirsiniz.
Çok tatlı çıtı pıtı bir model daha. Çok beğeni alan, çok sipariş aldığım, yaptığım bir model. Bunu da 55-60 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Yine çok tatlı, çok güzel, yapımı çok zevkli bir model. Bunu da 75 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Yine çok beğenilen, çok sipariş aldığım bir model. 55 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Böyle güzel bir modelim daha var. Çok çok beğeni alan, gerçekten de çok beğeni alan bir model. Bunu da 70 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Yine çok tatlı, çok güzel bir modelim daha var. 60-65 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Yine böyle güzel, gösterişli bir modelim daha var. Bunu da 65-70 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Yine beğeni rekorları kıran bir model. Çok çok beğenilen bir model. 130 TL'den yapmıştım. 130 TL'ye yapıp yaptırabilirsiniz. Böyle güzel bir modelim daha var. Gri renginde çok yakıştığını düşünüyorum. Bunu da 75 TL'den yapabilirsiniz. Yine çok tatlı, çok güzel gösterişli bir modelim daha var. 110 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Yine sıralı güzel bir modelim var. Alt kısmında tek sıradan oluşan bir modelim var. Bunu da 60 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Yine görüntüsüyle olay olan bir model. Dut modelim arkadaşlar. Bunu da 100 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Yine çok severek yapmış olduğum bir modelim. Çok beğendiğim ve çok beğeni alan bir model. 60-65 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu modelle videomuzu sonlandıralım. Bir kısmını gösterdim sizlere. Evet, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.